Merhaba Oyun Dünyası kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba Oyun Dünyası. Ben Emirhan, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival bölüm 2'ye başlayacağız. Kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Neden etmiyoruz? Şöyle hiçbir değişiklik yok. Bir 48 level oldum. Bir de şunları buldum. Yani zaten şunu ve şu, birazcık demir buldum. 4 tane diamond buldum. Bir stack de coal buldum. Şöyle şöyle düzenledim. Gittim odun buldum. Burayı böyle diğer geçen bölüm gibi burada tarıma gireceğim demiştim. Onun için şunları bir alalım. Ben en başından size anlatayım her şeyi. İlk olarak arkadaşlar ben aslında çektim videoyu. 23 dakika mı 25 dakika mı ne oldu? Ondan sonra videoya bir baktım, sesim yok. Sesim gelmemiş. Benim bu çektiğim program DxD. Ondan mikrofonu ayarlamayı unutmuşum arkadaşlar. Özür dilerim, kusura bakmayın. Hani bu ister inanın ister inanmayın, bu size kalmış bir şey. Ama ben doğruları söylüyorum burada. Bu kadar arkadaşlar. Hani ister inanın ister inanmayın. Ben bunu diyeyim hani. Bence hani inanın çünkü dedim yani. Neden sesim gelmiyor diye birden tereddüte düştüm. Sesimin gelmeme nedeni de mikrofonu ayarlamamışım. İnşallah bu videoda sesim gelir. Yani geliyordur şu anda inşallah. Şimdi benim buraya su taşımam için bana 3 tane demir lazım. Şöyle. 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 Suyu kovasını da alalım. Ha, bir de bizim bir şey olay vardı. Şunları bir alalım. Madene indim ben zaten. O bölümde var mı? Yok. Şöyle mi oluyor? Asıl da var şey. Ha, şunları yapalım. Dediğim gibi şu eve bir şey yapalım biz de. Şu slablerle. Ondan sonra. Oh! Creeper. Creeper! Şuna. Gel lan buraya, iyi bulma. Wow! Ne can götürdün amına koyayım, ne can götürdün. Sik amına koyayım, sik at. Ha, dediğim gibi yeni chestler var. Maden kazdıkça böyle gelmesini umuyorum.
Heh. Şimdi en son ne demiştim? Şuraya bir eve çıkma yeri yapacağım demiştim. Şunu şöyle koyacağım. Şunu şöyle koyacağım. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Şunu şöyle mi? Hayır. Kır. Ah, niye aynı yere koydum? Sonra şunu şöyle koyacağız. Şurayı da şöyle dolduralım. Şöyle devam edelim. Şöyle. Heh. <clears throat> Vaktim var zaten. Tereddütte değilim zaten. Sıkıntı yok yani. Sıkıntı yok yok. Konya yolundayım. Konya yolunda. <laughs> Bir de aklıma o geldi ya. Komik bir durum aslında. Bizim ev nerede? Şurada. Hani. Bak. Hep aynı şeyler oluyor. Şey yap. Şey yap. Şey yap. Bir an şey çıkmadı ağzımdan kelime. Hala canım dolmadı. Şansa bakın ya. Şöyle. Şöyle. Şunu kır. Şunu şöyle koy. Şöyle. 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 Şöyle koy. Şunu şöyle koy. Olmadı. Bence de olmadı. Çok mantıklı. Şurayı kır. Şurayı kır. Şurayı kır. Kır. Şunu şöyle yap. Şunu şöyle yap. Şöyle yap. Şöyle. Yapalım merdiveni. Nasıl daha net yapalım. Şöyle yapalım. O zaman. O zaman şöyle yapalım. Oradan öyle, oradan öyle. Şuradan şöyle geleceğim. Şöyle tamam. Oldu. Evi de yap bitirdik. Şurada yemek vardı. Daha yeni niye öyle bir mallık yaptım? Şöyle inelim hemen.
Oo, çok şekil oldu.
Çok şekil oldu. <clears throat> Boğazım bitti be.
Şimdi farmı nereye yapalım? Şimdiki soru bu. Şu toprakları alalım. Çünkü toprak işimize yarayacak. Ve bayağı şurada da zaten evimizin dibinde su var. Yani suda da sıkıntı çekeceğimizi sanmıyorum pek fazla. O zaman şuraları toprakla bir dolduralım önce. Şöyle topraklarla dolduralım. Toplam kaç tane seed var? Şöyle. Şöyle. Ah, bok gibi oldu ora. Eminim. Şimdi şunu o zaman kaç tane var? 8, 4, 12, 3, 15. 3'er tane, 5'er tane, 3 tane yapalım. 5'er tane, 3 tane yapalım. Çok güzel. Çok güzel bir cümle. 4, 5, çok güzel. 5, 2, 3, 4, 5. Çok güzel. Şuraları hemen bir şöyle yapalım. Şimdi şunları ekelim hemen. Dur hemen ne? Şuraya şimdi alacağız. Şunları da. Bu pumpkin, şu melon, şu pumpkinleri şöyle ekeceğiz. Çünkü onlar değil çıkıyorlar. Şu melonlar da sanırım birer aralıklarla ya. Unuttum. Şunu da şöyle. Çünkü o şuraya çıkacak. Şu da şuraya çıksa o zaman iki tane de elimize kaldı. Çok güzel. <clears throat> Şöyle gidelim. Ama burası güzelmiş aslında da şuraya yapsaymışız. Güzel olurmuş da işte. Ben de evimin oraya bir tane sınırsız su kova yeri, su yeri yapalım da. <clears throat> En azından benim sesim niye böyle oldu lan? Allah Allah. Filter. Bayağı zahmetli olacak ama neyse. Sonunda güzel bir şey var. Asla.
Evet. 3. bölümde Nether'a gitmeyi planlıyorum. Onun için obsidyen bulmam lazım. Şurada su varmış ya, ben niye oraya kadar gidiyorum ama gerizekalıyım ya. Vallahi malım abi. Yukarı çıkıp yemek alacağım da. Açım. Hoppa. Tamamdır. Şöyle şuradan çıkalım. Şöyle atladım ya. Şöyle hemen iki dakikada çıkayım. Hangisi yemek? Şurada. Ne? Yağmur mu? Abi. Abi yapma ya. Ne yağmuru abi? Ve kar yağıyor bir de. Donacak şuralar. Donmaması için de meşale lazım. Of. Yağmur da başımız gidiyor. Gidiyor başımız gidiyor. Ama. Neyse, yağmur güzeldir. Yağmur güzeldir. Daha rahat oldu. Bunu şuraya, şuradan şuraya, şuradan al. Bunu da al. Dök. Heh. Şuraya ne oldu? Şunları da şuralara atayım. Ya kardeşim. Gerizekalı mısın? Şunun üstüne bastım yine ya. Doğma büyümeye başladı, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Şöyle ışıklandıralım. Canavar doğmasın. Şöyle yapalım. Eve girip yağmurun dinmesini bekleyin. <clears throat> Hadi hayırlısı. Güzel seri olacak inşallah. Bunları nereye koydum? Nasıl? Uyuyalım. Uyuyalım. Hani uyumak güzeldir. Uf. Hadi hayırlısı, seri inşallah güzel olur ya. Tamam, yağmur olur. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ne yapalım? Canım sıkıldı ya birden. Bir şeylerle uğraşsak aslında. Aha demir. Aman tanrım.
Ben dedim ya abi kör ya. Körüm amına koyayım, körüm. Şuradaki demiri bölümlerdir. Kaç bir iki, ikinci bölümde zor gördüm amına koyayım, nasıl? İşe bak vay. Vay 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 vay. Hiç koymasan daha iyi amına koyayım. 6 demirle ne yapayım ben? Gerçi 28 tane var işte. Onları alabilirim. Şimdi 6 bir kömür. O zaman demir set diyeceğim ben. Ya da dur, önce şu eşyaları bitirelim. Demir eşyaları. Ondan sonrası kolay. Şu bir. Şu iki. Aslında kürek yapmaya ihtiyaç var ya. Var. Bayağı var. Şimdi iki set yapabiliriz. Ya da şunu yapmayalım. <laughs> Çok fazla harcıyor bu. Donsuz kalalım o zaman. Burada 6 tane birikmiş, güzel. Şöyle ve Iron 8. Oh yeah. Yetti lan 20 tane. Şuraya yine ekipmanlarımızı koyalım. Şimdi geldi sıra. Adam bir şekil oldum. Oh. Ay. Ya vallahi daha yeni sesler duyuyorum ya. Aman insanın canı sıkılıyor be. Mesela evimi büyütsem. Ben yanlara odalar yapalım. <laughs> Ama bunlarla değil, kıyamam. <gasps> Önce şunları bitirelim. Bundan sonra diğer odaları yapıyoruz. Chest odası falan hani. Çünkü burası normal odamız olsun bizim. Bak ya. Tamam. Vazgeçtim.
Vazgeçtim. Bak sikeceğim şimdi seni ya. Tamam. Şunları da şöyle koy, kırdım. İçinden film çıkması lazım. Ah, çıktı. Film çıktı. Şunu şöyle koyalım. Abi insan deli ediyorsunuz ya. Sıvar giriş kapısı şurası olsun. Torç aldık mı biz? Almadık. Kesin almamışızdır. Nereye koydum ben torçu? Şurada. Torçu. Torç. E benim amı oldu bakayım artık. Are you taşak? Ya sikerim oyununu amına koyarım ha. Yok lan, ben hiçbir şey yapmıyorum. Bok. Bokumu yersiniz.